Sevgili altıncı sınıflarımız merhabalar. Ondalık gösterim çözümlemesi yapacağız. Hı? Şimdi temel kavramları güzelce öğrenelim. Bakınız dört yüz elli üç virgül iki yüz doksan yedi. Peki başka nasıl okunur derlerse dört yüz elli üç tam binde iki yüz doksan yedi. Şimdi virgülden öncesi ve virgülden sonrası basamak adlarını öğrenelim. Şurayı kapattığımda bu tarafı herkes biliyor bir şekilde. Virgülün sol tarafı biliniyor. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Doğru mudur? Hayatımıza virgülden sonraki arkadaşlar geliyor. Virgülden sonraki ilk arkadaşımın adı onda birler. İkincinin adı ne? Görkem.
Yüzde birler.
Yüzde birler. Bunun adı ne?
Binde birler.
Evet, İrem'den de binde birler cevabı geldi. Neyi tanıdık? Beraberce basamak adlarını tanıdık. Level bir buydu. iki. Sayı değeri ve basamak değeri. Bunun sayı değeri kaç? Arkadaşlar sayı değerleri kendileri.
Üç.
üç. Bunun sayı değeri üç. Birler basamağının basamak değeri de üç. Bir tek zaten birler basamağının sayı değeriyle basamak değeri eşit. Onlar basamağındaki bu arkadaşımın sayı değeri beş. Bunun sayı değeri beş değil mi?
Beş.
Basamak değeri beş çarpı on yani elli.
Elli.
Bunun üç çarpı birden üç.
Üç çarpı bir. Üç.
Bunun sayı değeri dört.
Dört çarpı yüz.
dört çarpı yüzden basamak değeri dört yüz değil mi?
Dört yüz. Evet.
Bu taraf kolaydı zaten. Bununla ilgili başka da yapacağımız bir şey yok. Ne oluyorsa virgülden sonraya oluyor. Şimdi sayı değeri kaç?
İki.
Görkem uyuma. Sayı değeri iki, sayı değeri dokuz, sayı değeri yedi. Gelelim basamak değerlerini bulmaya. Bunun basamak değeri kaç? Onda birler basamağındaki ikinin basamak değeri.
Sıfır tam onda iki.
Bravo. O zaman bu arkadaşım sıfır tam yüzde iki mi?
Sıfır tam yüzde iki. Ay yüzde dokuz.
Sen gözlüğü tak tak. Gözlüğü tak, sen iki ile dokuzu karıştırıyorsun. Şu yedi sıfır tam binde yedi şeklinde yazılacak.
Binde yedi.
Bu birinci yazılım.
Şimdi sıfır virgül ikiyi dilerseniz iki bölü on olarak da yazabilir misiniz?
Evet.
Burayı dokuz bölü yüz olarak yazabilir misin? Burayı da dilersen yedi bölü bin olarak yazabilirsin.
yedi bölü bin.
Bu da ikinci yazılım.
Hmm.
Üçüncü hakkımız ne? En önemlisi burası iki çarpı bir bölü on.
iki çarpı bir bölü on
Burası dokuz çarpı bir bölü yüz.
çarpı bir bölü yüz.
Burayı dilerseniz yedi çarpı bir bölü bin diye de yazabilirsiniz.
yedi çarpı bir bölü bin
Virgülden sonrasının üç farklı çözümlemesi var. Virgülden öncesi kolay. Hı? Şimdi gelin ben bunu tamamen çözümleyeyim. Konumuzu bitirelim. Şu arkadaşım için ne yazmam isteniyor? dört çarpı yüz.
çarpı yüz
Parantez parantez artı beş çarpı on artı
çarpı on iki çarpı bir.
La ilahe illallah.
üç çarpı.
Sen gözlüğü tak. üç çarpı bir artı. Virgülden öncesi bitti. Şimdi burayı bir sürü yazabilirim. Çok farklı şekillerde yazabilirim. En çok istenenlerden birisi şu. iki çarpı bir bölü on ya da buraya dilerseniz sıfır iki de yazabilirsiniz. Artı dokuz çarpı bir bölü yüz ya da burası sıfır sıfır dokuz diye de yazılabilir. Son olarak al paranteze gel buraya yedi çarpı bir bölü bin ya da sıfır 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 yedi de yazabilirsin. Neymiş? Basamakların adlarını bilecekmişim. Şu üç farklı gösterimi bildikten sonra konuda başarılı olabilirmişim. Anlaşıldı mı sevgili altılar? Görkem, İrem, görebiliyorsun değil mi?
Anlaş.
Bu üç üç, iki değil ha. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.